Selamünaleyküm arkadaşlar. Samet Mert kanalına hoş geldiniz. Bir Edirnekapı Kuş Pazarı videosu da tekrar sizlerle beraberiz. Bugün hava güzel. Saat erken olmasına rağmen pazar bayağı doldu. Bundan sonra da hava daha da güzel inşallah arkadaşlar. Pazar her hafta erken saatlerde dolmaya başlar. Ramazan da bitiyor. Önümüzde Kadir Gecesi var. Herkesin Kadir Gecesi mübarek olsun diyelim. Her hafta gelmeyen kuşlar. Sizlerden bir ricam var arkadaşlar. Bu hafta gene Facebook'tan bizi sevmeyen arkadaşlar mı diyelim artık, çekemeyenler mi diyelim, nedir neyin nesidir. Biliyorsunuz böyle şeyler oluyor genelde. Facebook'tan engellemişler bizi, şikayet etmişler. Facebook'tan izleyen arkadaşlar gene bizi takip edemeyecekler. Ondan dolayı sizden ricam, paylaşabiliyorsanız, imkanınız varsa videoları, bu haftaki videoları paylaşırsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Bir de katıl butonumuz var. Katıl butonumuzu aktif hale getirdik.
Abi 400'den başlıyor.
Katıl butonumuzu birkaç abimizin isteği üzerine aktif hale getirdik. Aslında aktif hale getirmek istemiyordum ama çünkü Türkiye'de böyle şeyler çok yanlış anlaşılmalara mal veriyor. Ama birkaç abim özellikle aktif hale getirmemi istedi. Katılıp katılmamanız size bağlı arkadaşlar. Katıl butonunda çoğu arkadaşım da biliyordur YouTube kullananlar. İçerik üreticisine destek olmak amaçlı üye oluyorsunuz arkadaşlar sadece. Size kalmış üye olup olmamak. Allah'a emanet olun diyelim arkadaşlar. Ufak ufak yine elimizden geldiği kadar fiyatları sorarak
Dayan ağır değil.
devam etmeye çalışacağız ama bir iki hafta daha idare eder arkadaşlar. Oruç bitsin Allah'ın izniyle inşallah, ondan sonra bol bol fiyat soracağız. Buradaki güzellikler 400'den başlıyormuş, yukarı doğru çıkıyor. Şöyle gördünüz zaten.
Bir tane tek dişi sordum.
Birbirinize uçuyorsunuz, sonra orada milleti kalıyor. Diyorsun, o da uçuyor.
Ya uçuyor da. Ben dişi sordum. 400 lira diyor.
Ben konuşurken.
Benim şuraya bir yardımcı ol.
Vallahi kardeş burada iki tane.
Sen tut, ben alacağım. Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk. Abi nasılsın, iyisin?
İyi.
Sarı stres yapmış kutuda.
Sarı Esentepe. Esentepe'den sonra Ali Beyköy gidiyor.
<laughs>
Sen biliyorsun sen orayı biliyorsun.
Kapağı kapat, kapağı. Baska kötü niyetli.
Kaçana bir tane bölük kaçırdı geçen hafta.
Vallahi.
Kaçırıyoruz da.
Bu Trakya oynarları bunlar.
Şu yavru ne kadar abi?
Ercan onu kaldırıyor sandım sana.
Şu yavru ne kadar?
Dişi. Eşi de var onu eş. Delsin çocuk dermiş. Bunun delmesi değil o.
Ortaya kovalıyor.
Aynen. Şimdi gelelim sana.
Bursalar var ama Bursalar hala tezgah ayarlamaya çalışıyor abi.
Gölgede otur. Sandalye de getirdik. Şuradan ceketi veririm. Ceket güzel. Şimdi
Arkada ise kelebekler var.
bunları oraya sar. Hepsini oraya sar.
Dönekler var. Daha yeni yeni kuruluyor.
İzmir'den ne galaçalar geldi be, sen ne diyorsun be?
Ne kadar galaçalar?
Kayıkta gidiyor, kayıkta. Nereden pırıltı verirsen ver, kayığa giriyor hayvan. Sağlı sollu kuşlar. Yani hala bak, beyaz döneye bak. Adam sahibi gelmezse ben kendimi alacağım.
O da mı dönek? Beyaz da mı?
Dönek dönek abi, kara bursa olan da.
Beyaz dönek.
Bakın bu ne? Kelebek.
Kelebek. Kaplanla ikisi.
He.
Beyaz da dönek arkadaşlar. Pazara ilk defa geldi beyaz dönek.
Yani beyaz öyle boylu postu hayvan, beygir gibi.
Yok.
Çocukken vardı böyle kuş.
Dolapçılar geliyor da ne kadar bunlar abi?
150 lira beyaz.
Normal.
Öbürleri de 100 lira, 120 lira takım.
Beyaz da kendini gösteriyor arkadaşlar.
Bildiğimiz kuşlar bunlar. Yarı kapalı kuşlar yani. İleride yavruları daha çok kapatır.
Maşallah. Bereketli olsun inşallah abi.
İnşallah. Senin ayağın uğurlu satarız biz onu.
Gider gider beyaz beyaz zaten pazara hiç gelmiyor abi.
Beyaz sahiden yok he. Beyaz kara bursa seneler.
Yok ki ben hiç gelmedi şimdiye kadar hiç görmedim ben.
Yani. Bize havadan geldi. He? 120'ye veririz abi, çift tavuk.
Dönek dolapçı geliyor.
He. Bedava 200 liralık takım bunlar. Hangisi hangisine eş?
Bursalar var, baskalar var.
Bu da karar kaynağı.
Baska fiyatları çok soracağız zaten. Oo, bu bonjurler kimin? Halil abi.
Sahibini.
Yakışır. Ben bunlar uzaylı diyorum bunlara ya.
Ha, uzaylı zaten.
Bunlar da maşallah.
Yok yok, ben de yaptım.
Tipe bak hayvanlardaki ya. Bango ne kadar Halil abi?
O 400.
Bango da 400 lira.
Kanat postalar.
Onlar kara kanatlar 80, dişi olan 70. Omuzları açık diye yani.
Ha, lekeli diye. Yapıları gene normal. Çok iri de değil. Ama öndekinde de ufak bir oynama var. Maşallah bereketli olsun Halil abi.
İnşallah. Sağ ol. Ağzın bal yesin.
Meraklısı geldi mi abi?
Paralı bir adam bekliyor.
Meraklısı abi. Onun parayla alakası yok. Bunun meraklısı olacak.
Evet. Para yok. Para almaya gidiyorum. Yanlış anlama.
Hadi kolay gelsin.
Serkan abi kolay gelsin. Burada da Adanalar var. Değişik. Serkan abi Adanalar ne kadar abi? Tane 70 liraymış Adanaların arkadaşlar. Kaplamalar ne kadar sonra abi?
Kaplamalar takım 150 lira abi.
Beyazlar?
Beyazlar takım 500 lira abi.
Beyazlar takım 500 lira. Miskiler 150 lira.
Lastik gibiler. Coşkun abi. Beyazlar hepsi.
Baldırlarından belli abi. Baldırlardan belli. Göğüs, ayaklı hayvanlar. Şu erkeğe baksanız arkadaşlar. Maşallah sağlıklı. Burada normal Mardinler var.
Bunlar kusacak hayvan kusuyor. Bu ara bir genç kuş hastalığı var arkadaşlar. Çözemedik gitti. Burada da Mustafa abinin tezgahı ama Mustafa abinin tezgahı da boş. Şöyle Mardinleri gösterelim. Mevsim geçişlerinden dolayı biraz sıkıntı var arkadaşlar. Buradan da Mustafa abimizle tanışmak nasip oldu. Her hafta bize yorum yapan Mustafa Genç. İnşallah bayramdan sonra onun da kümesine gideriz. Mustafa abime tekrardan selam olsun. Ben uzakta zannediyorum ama Mustafa abim bana çok yakındaymış. İnşallah Mustafa abimiz de bayramdan sonra bayram geçsin. Bayramdan sonra da inşallah Mustafa abimizi de ziyaret edeceğiz. Mantollar besliyormuş, kıvırcıklar besliyor, balinalar besliyor. Hem de arkadaşlar sahiplendirecekmiş herhalde.
Veririm sana.
İnşallah gidip çektiğimizde orada fiyatlarını da hepsini kümesten
Hepsini aldım. Baba çek. Bu kuşların hepsi Serkan abiden bana geçti.
geçti mi?
Evet. Hepsi bizim.
Yakup abi değil mi?
Yakup Gümüş profilinde bir de bizim reklamımızı yap da. Abone olsunlar, canlı mezatlar orada. Hepsi paylaşılacak.
Başladın değil mi sen orada?
Başladım.
Arkadaşlar canlı mezatlarında Yakup
Yakup Gümüş. Abone olmaları yeterli. Hepsi ihalede olacak bunlar.
ne zaman yapıyorsun abi?
Çarşamba günü yayında olacak hepsi.
Çarşamba günü. Komple tezgahların hepsini almış arkadaşlar. Yakup abi Mardinler ne kadar?
Mardin nerede var?
Ne kadar fiyatları?
Abi değişiyor. Beyazlar 100 lira, 150 lira.
Baskalar?
Baskalarda 200, 150, 300 öyle gidiyorlar abi.
Oo, bizim geç kaldık. El değiştirdi kuşlar.
Aynen öyleymiş.
Kuşlar el değiştirdi.
Yakup Gümüş'e geçti.
Yakup Gümüş kardeşimize geçti hepsi.
Aynen öyleymiş abi.
Böyle.
45-46 tane.
Heh, rakam bak çok güzel 46.
46.
40.
Evet arkadaşlar. Serkan abinin tezgahta komple geçmiş. Komple Yakup'a geçmiş. Yakup abi çarşamba günü bunlar şey yapacak.
Abi
Delikanlı sen ne yapıyorsun burada? Seni de bir tanıyalım bakalım.
Kuşlara bakıyoruz. Kuş besliyor mu?
Ha?
Kuş besliyor musun?
Daha beslemiyorum da. Bakıyoruz işte.
Beslemeye niyetlendin.
Aha.
Babam besliyor mu?
Babam iş yerinde besliyor. Bizim evde sadece tavuk var.
<laughs> Sadece babandan mı bu hobi yoksa sen mi meraklandın? Babanın yanına gidip gele gele. İyi, güzeldir ama kuş beslemek.
Dedelerinden geliyor. Babanın babası da annesinin babası da kuşçu.
Dededen torunu o zaman abi.
Aynen, dededen toruna.
Ne bakıyorsun?
Safkan.
Hangi ırklardan besliyorsun?
Sattık kalmadı.
Posta. Sadık hayvanlardır. Bir kere alıştı mı kolay kolay yerine ihanet etmez. En sevdiğim hayvanlardan bir tanesi.
Eyvallah. Kolay gelsin Samet abi.
Abim görüşürüz, sağ olasın. Burada da gene güzel mirolar var. Genç kardeşlerimizin, güzel kardeşlerimizin böyle kuşçuluğa merak sarmalarını ben de çok seviyorum arkadaşlar.
Hangisi? Mavi o, kara değil. Sana 70 lira, herkese 100 milyon son fiyatı. 60 lira 3 kişi verdi, vermedim abi.
Yine
Dün akşam 110 liraya sattım.
Serkan abi burada başka dişi hangisi var?
Kırmızı olarak bak şu kırmızı dişi.
eyvallah. Burada da mirolar var.
Tek sazlı bir dişi var. Kırmızı dişi var.
Burada da bir kırmızı dönekler var.
Onu dedim ya sana,
Ama müşteri de var. Çekmek de istiyorum. Dönek.
Bir şey be bakayım be.
Bunun tam kırmızısını bulamazsın.
Bir bakayım ona be. Orada adam 2000 lira diyor ya.
Sarı.
2000 lira, 2000 lira. Bırak sen. 1,5 liraya yarması.
Vermiyor.
Hangisine? Pardon.
Ya işte olan istiyor abi.
Mavi kuş, kara değil, mavi. Kara değil abim benim, mavi. Yok yok yok.
Olan istiyor.
Kırmızılar.
Şöyle birkaç tane.
Kaç parası bu, 20 lira mı? 70 lira dedim ona. O da satıyor benim gibi.
70 lira. 70 liradan başlıyormuş arkadaşlar.
400 lira olur.
Tamam al abi, sana veririm, sıkıntı yok. Sen benim gibi ekmekçisin. Ahmet'in başkası da alamaz. Şimdi besleyici ayrı.
Seviyorum seni. Seviyorum seni.
Ya Mesut abi sen ya.
<laughs>
Vallahi billahi. Alırken dünya parayı alıyoruz. <laughs> Alırken kızmak ne demek? Kim kızmıyor?
Serkan abiye gene gideceğiz arkadaşlar. Serkan abi mezatta izinli
YouTube'da kaç bin kişi olmuş lan 2 haftada? 4000 küsür bilmem ne kadar.
çok, keşke bir iki tane daha çekseydik. Çok olumlu şeyler geliyor. Çok beğendiler.
Ha seni ben var ya, gelmedin çekmeye.
Bir de abi çalışıyorum.
Bu çarşamba günü gelseydin var ya. Hayır, tamam, bu çarşamba günü katliam vardı usta, böyle biliyor musun?
Yani
İnsanlar üst üste. Bir kuş satıyorum. Bak sesim bile düzelmedi.
arkadaşlar
Çarşamba günü sesim düzelmedi daha.
Serkan abinin oraya gittik biliyorsunuz. Mezat da yapıyor. Çok beğenildi. Çoğu kişiden de tekrar çekmemiz için tekrar git, tekrar çek diye geri dönüşleri aldık.
1100 lira benim.
İnşallah izinli olduğum bir güne denk geldiği zaman bir tane değil iki tane video çekeceğim. Bu sefer daha da güzel çekeceğiz inşallah. Erken gidip düzeneğimizi kuracağız. Mikrofonlu falan filan daha ön taraftan kendimize bir yer ayıracağız.
Tamam işte 10 dedin ha. 100 verdim ya. Ya 100 verdim.
Sen de var ya bir ayak üstü ya alacak. Ama o 200 ayrı.
Burada da filolar var. Serkan abi bu filolar ne kadar? Serkan abi bu filolar ne kadar?
Ucuz onlar ya, 40 lira, 50 lira, 30 lira karışık.
40-50. 30 liradan başlıyormuş. İlk izin günümde geleceğiz.
Beklerim.
Düzenek kuracağız.
Tamam.
Mikrofonu kuracağım. Ön taraftan bir yer. Çok beğenildi çünkü.
Tamam.
Yani şeyliği falan da sunumun çok güzelmiş.
Herkesin hoşuna gitmiş ha. Ben izledim. O merhaba kardeşim benim.
Çok teşekkür eden de oldu sana. Çok beğenen de oldu.
Eyvallah eyvallah. Yok diyor, hasta kuş diyor çıkartmıyor bak diyor ne kadar güzel diyor. Çok bir tane tane hiçbir tane aşağı indirmedi.
Ama
Niye yüzün gülmesin ki?
Bir tane. Hay!
olması gereken de o abi.
Verin beni sana filoları.
He.
3 milyon tane söz.
30 liradan al üst üste.
<laughs> Ay aslanım benim. Sağ olasın abicim.
Arkadaşlar burada da Serkan abi
Var mı dönek mönek yarı yani işine? Bak o dönekler var. Varsa işine yarayan. Bilmiyorsun ki abi. Niye bilmesin ki? Tövbe tövbe.
şöyle siyah
Gel filoları sana yağlayayım.
siyah olan da var.
Tamam oğlum.
Oradan şey yaptım bunlar artık.
Oğlum bunun para.
Orada artık aynen.
Oğlum orada para. Kaç para veriyorsun lan üst üste? Kaç para veriyorsun üst üste?
Böyle güzel.
Kaç para veriyorsun? Kaç para üst üste? Söyle kaç para veriyorsun?
Diş tip ne kadar? 100 liraymış arkadaşlar. Kafa da güzel. Kırmızı kanat bangalar var.
Bunlar takım abi, dişili erkek istiyorsun. Bu zaten abi
Arkadaş yine abiye fiyat soruyoruz ama Allah razı olsun. Yine müşterisi varken bize fiyat söylüyor.
3 milyondan üst üste coşkundan kendim aldım.
Evet arkadaşlar.
Coşkun orada.
Edirnekapı Kuş Pazarı'nın birinci bölümün sonuna gelelim. Abone olmayan arkadaşlar abone olup yorum yaparlarsa bizleri sevindirirler. Allah'a emanet olun diyelim arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere.